Selamünaleyküm dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 15.000 liramızla balık asarken de Big Bass Bonanza'dayız. Bakalım bugün ne yapacağız? Şöyle 62,5 TL'den 50'si bin lira hızlıca oyunuma başlıyorum dostlarım. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güvendiğim, önerdiğim sitelerin linkleri yorumda kısmında. No. Dön rahatıyla hepsini girişlerinizi yapabilirsiniz diyorum. Hızlıca da oyunuma dönüyorum. No. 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 Erkenden bir girelim oynama. No. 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 Dostlarım, bazı yorumlarda izleyici arkadaşlarım, dostlarım çok güzel tavsiyelerde bulunuyor. Tavsiyeleri de elimden geldikçe yapmaya çalışıyorum. Herkese de buradan no, teşekkür ediyorum. Güzel tavsiyelerinden dolayı. No, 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 no. Adama. No, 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 no. Ulan hadi. No, no. 5000 eksiğe gittik mi ne ya? No, no, no. Hadi iki gözüm. No, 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 M, no, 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 no. Hadi be aslanım. No, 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 no. Vallahi bomboş gidiyor, rezil olduk. No, no. Vallahi bomboş gidiyor. Büyük sıkıntı ha. No, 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 no. Alsana lan. No, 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 no. Allah'ın belası, alsana oyna. No, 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 no. Oğlum bari adam gibi ödeme yapma. No, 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 no. Ver reis, ver, ver. Ver, berbat gittik artık. Burada bir şeyler yapıp bizi çevirmen lazım. No, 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 no. Ver yürü, ver çiçeğin. Gel aslanım. No. Ağzımıza sıçmadan, oyun bitmeden gel artık. No, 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 no. Allah'a şükür be. Lan hiç gelmeyecek sandım ya. Ne olur bir de ödeme çıkart bize. No, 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 no. Hadi oğlum. No, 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 no. Ulan balık küçük. Balık küçük. Balık. Allah belanı versin.
Lan oğlum böylelerine gel be. Güzel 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 abi. Çarpı 2'ye geçtik. 3000 lira ödemesi var. Biraz ödeme yap da toparla be aslanım bizi. Biraz ödeme yap da toparla bizi. Hop. Hop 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 hop. Oy oy oy, bir de destek çık hiç fena olmaz ha. Hop, hop. Çarpı 2'ye de destek çıksan hiç fena olmaz mı? Hop. Ne yakaladık güzel 1700 de buradan. Gelsin bakalım. Gelsin bakalım. Bir de son el lan. Çok mu şey istedik acaba? Çok istemişiz. Tamam, şimdi bunu 3 tane lazım bize abi. Hop, hop, hop. 3 tane ama ödemeli gel ne olur. Hop, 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 hop. 400 lira yazdı Allah'ım yarabbim ya. Çok kötü düştü. Abi çok kötü. Biz 2 tane daha lazım. Sıkıntı yok, hadi 2 tane daha. Hop, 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 hop. Ne olur 2 tane daha oğlum. Hop, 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 hop. Bu kurtarmıyor bizi, 2 tane daha hastanın. Hop, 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 hop. Allah belanı versin, gel sen onu alsan. Hop, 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 hop. Hasan düş lan ekrana düş lan şerefsiz. Hop, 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 hop. Ulan Allah'ım. Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Abi bir tane daha var orada ya, namussuz. Namussuz. Hiç beklediğimiz gibi geçmedi abi. Ama biraz toparladı, bizi rahatlattı. Bitirdim vallahi ben. Bir an dedim bitirdi bizi ama bir daha girdik işte. Açılsın lan böyle oyun. Açılsın biraz. Açılıp biraz ödeme yapsın. Hop, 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 hop. Bir boşa geldi abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ama bir yerden sonra söverim. Buna da sıkıntı yok hadi. Çarpı 2'yi görürüz umuduyla. Bir şey demiyoruz bakalım. Ama bokunu çıkartmasan. İşin bokunu çıkartmasan. Yavşak böyle yerlere niye gelmiyorsun? Koy ulan koysana biraz daha. Neyse çarpı 2 geldi. Yine 2'ye geçtik abi. Bu sefer ödeme çıksın bize. Bu olur, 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 olur. Olur. Olur, olur, bu da olur. Bu da olur. Go, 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 go. Bir de buraya gelseydi. Bir tane daha lazım, bir tane daha lazım. Hop, hop, hop. Ama bir tane daha göremedik abi. Tamam. Abi iki tane gelir herhalde, eşek değil. Hop, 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 hop. Herhalde iki tane gelir. Hop, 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 hop.
Oh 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 oh. Oh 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 oh. Allah'ın belası gelsene. Oh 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 oh. Lan gelsene. Oğlum ödeme de yapmadın, gelmen lazım. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Yok yok yok. Lan oğlum dip patlamak güzel. Hadi bir büyük balık koy bari be. Büyük balık koy be. Ulan namussuz. Lan buna da eyvallah ama abi gelmeyebilirdi. O kadar berbat gitti ki. O kadar berbat gitti ki eyvallah. Bir tane daha koysam var ya tadından yenmez lan. Oh, oh, gel lan. Oh, Allah'ın belası gelsene lan. Ha? Koskoca on elde bir tane zorla geldin lan. Lan bu çarpı 2'den 300'e aramız olduk biz ya. Yok, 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 yok. Vallahi biraz daha böyle devam ederse bu oyunu bırakırım büyük ihtimalle diyecektim ki bir daha girdik. Bir daha girdik abi. Ama çarpı 2'de ödeme yap bize geçtiğimizde. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Allah Allah. Lan bir bana böyle namussuz. Yok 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 yok. Yok vay yok yok. Böyle ellere gelmiyor. Hop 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 hop. Ha burada çarpı 2 de yok. Bence ödeme de yok ha. Yok yok. Ha bu olur. En azından bir ödeme çıkarttın abi. En azından bir ödeme çıkarttık, bu olur. Bir daha. Yok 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 yok. Burada olurdu işte. Burada olurdu. 5000 lira var ya gelmezsin. Yok yok. 5000 var ya orada gelmezsin. Yok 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 yok. Namussuz. Allah belanı versin be. Allah belanı versin 200 TL'ye düşüp düşüp duruyor. Yok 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 yok. Haysiyetsiz. Ulan şu 100 liradan girdiğimiz oyun o kadar güzel geçti ki. O kadar güzel geçti ki ama hiç ödeme vermedi ki. Yok. Ver abi. Yok. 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 En azından kâra geçti, kendikten döndük. Yok. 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 Hadi be iki göze hop. Yok. Hop. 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 Hadi lan. Hop. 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 Hadi lan. Hop. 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 Yani ana paramıza geri döndük. Hop. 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 Hop.
Oyna bizi. Hop, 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 hop. Oğlum hadi lan, hadi lan, yine bomboş gittin lan. Hop, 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 hop. Allah belanı versin. Bir yükseltti bizi. Bir şeyler olur dedik abi. Tamam mı? Sonradan berbat gitti. İçine de sıçtı oyunun ya. Al. Hop, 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 hop. Oyna al. Hop, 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 hop. Güzel. Ne ödedi? Toparladı biraz, toparladı biraz. Bir de oyuna gireceğiz burada, bir de oyuna gireceğiz. Kurtuluş yok, bir de oyuna gireceğiz. Hadi oğlum. Hop, hop, hop. Bir de oyuna gireceğiz. Hadi aslanım. Hop, hop, hop. Alalım. Allah'ım ya, işi geldi. Hop. Al bizi. Hop, hop. Güzel. Çağırdık, çağırdık abi, çağırdık. Bir de ödeme yapacağım lan sen bize. Bir de ödeme yapacağım lan sen bize. Bir öde... Au gitti. 10.000 lira gitti. Patlama, büyük balık koyuyorsun. Büyük büyük koyuyorsun oğlum, iki tane ne lan? Tüh. Küçük oyun oynadığımız zaman 5 tane patlatıp oyun büyük iki tane patlatıyor. Gel aslanım, gel aslanım, boş gitmesin. Çok estağfurullah. Oh. Dokunayım da oyun döner belki. Oh, oh. Oh, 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 oh. Bağlaş, bağlaş, bağlaş. En azından bir tane daha gelirse çarpı 2'ye geçecek. Burada da paramız çıktı abi. Yani 15'i gördük. Bir tane daha gelmen gerekiyor. Oh, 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 oh. Bir tane daha ne olur lan son el. Koy bir tane. Oy. Allah belanı versin be. Lan hiç istediğimiz gibi olmuyor ya. Yok. Yok. Devam. Yok. Bir daha alacak bu bizi, bir daha. Yok. Bir daha alacak. Yok. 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 Uf. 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 Oh. Oh. Yok. Yok. Bak bak, çatı çatı iki geliyor. Yok. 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 Hala iki geliyor. Yok. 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 Oğlum üstüne sana lan. Allah'ına kurban senin be. Çağırırım, ben de çağırırım abi. Balık para fısıldayan adam ya. Cumali abiniz. Hadi bakayım.
Gitti güzelim 10.000 lira. Hop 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 hop. 7400 de burada gitti. Şimdi bize de 400 liraya gel. Ananı avradını senin be. Allah senin belanı versin be. Kendini biraz geliştir artık ya. Hop. Oy, bunu vereydin işte. Hop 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 hop. Bu olur, bu olur. Bu olur. Tertemiz abi. Geldiğin zaman böyle yere geleceksin lan. Geldiğin zaman böyle yere geleceksin. Bakiyemiz direkt iki katı, bu da olur. Bu da olur 6400 de burada. Gelsin. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı aslan. Hop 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 hop. Bir tane daha geliyorsun, çarpı 2 geçiyoruz. Hop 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 hop. Bir tane daha geliyorsun. Hop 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 hop. Güzel lan. Güzel lan. Güzel lan. Boş geldiğine bu kadar sevineceğim. Hayatta aklıma gelmezdi. Bir de burada ödeme alsak. Ay la buraya boş sana be. Hop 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 hop. Oy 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 oy. Gelsin buradan da gelsin abi. 12.000 de buradan. Gel oğlum, sabahtan beri onu bekliyoruz. Sabahtan beri onu bekliyoruz. Hop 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 hop. Gel aslanım gel. Hadi güzel ödemeler, hadi gelsin. Hadi gelsin oğlum gelsin. Olmadı. Biraz daha yap en azından bize güzelinden. Bir kere daha güzelinden. Hop hop hop. Hop. Bu güzel olmadı lan. Lan bu güzel olmadı lan. Son elde gelir mi acaba ya? Son elde gelir mi? Hop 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 hop. Oy buna gelirsem vallahi razıydım buna. Vallahi razıydım, dur abi. Dur abi dur dur dur. 51.666. Hiç daha fazla da oyunumu uzatmıyorum dostlarım. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.